Çok enteresan. Yayını attı. Şimdi bir daha bağlanacağım ama. Umarım şimdi gözükeceksindir. Ya böyle şeyler çok keyfimi kaçırıyor ya. Çok dert etmemek lazım sanki. Yine de. İnsan bir sinir oluyor. Hala mı aynı bok? Peki devam edeyim. Şu an kusursuz bağlantı diyor. Kopması gerekiyordu herhalde. Bir bok oldu.
Crush them!
Hmm. Şunu bu arada yapabilirsem ee, küçük silahlarla da oynamak istiyorum yani. One-handed'larla. Bir kalkan ve one-handed. İşimi görür mü bilmiyorum ama şu an bir parça zaten şeyden gidiyorum. Daha çok two-handed'den gidiyorum. Hmm. Droplayayım ya. Bir de şuna bakacağım. yirmi yedi lightning damage şey e, resistance veriyormuş. Bu da soket açıyor. Güzel bir şey bulursam soketleriz. otuz altı maksimum life veriyor. Sen ne veriyor musun bakayım? on yedi maksimum mana veriyor. altı da strength veriyor. Oğlum şuna gel lan. Stone Charm. Peki. Ben bunları böyle apply ediyorum. Belki gözüme hoş gelen bir şey olur diye. Şunları da kullanamadım daha. Bir yerlerde kullanacağım ama. Üstümüz başımız fena değil de. Sonradan cortladı bence. Aa burası, burada da hiçbir şey yokmuş. Enteresan. Şu tarafa gideyim.
Fear will best you!
Oo, montluyormuşum lan. Fena değil. Devam. Halani Gates. Şu gideceğimiz gate bu mudur? Hiçbir fikrim yok ama. Always bleeds. Akıllı ol. Taş adamla taşa kanama verdi. O nasıl bir şey acaba? Taş ama kanıyor. Senin canavarına. Lan. Tamam hadi ya. Seninle de uğraşmayacağım. Ben şu gate'e gideyim de. Ben gate'ime giderim abi. Halani gate'ime giderim. Tıkladım. Tıkladım yani, girebiliriz.
Let battle be joined.
Yalnız takılma. Takı oy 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 oy. Oy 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 oy. Aklı gidiyor. Karakterin aklı gidiyor. Bak şuraya geldim. Okey. Ha, bak şurada içerideki ablayı öldüremedik. Onu öldürsek güzel bir şey çıkardı da. Traitor Passage. Karavan. Ya o şu ablaya bir gideceğiz ya. Mesela şurada şurada da öldüremediğimiz bir abla abi bir şey var. Ama yo, onu aldık. Ha. Yanıp sönmüyorsa bence yaşıyor bunlar. Neyse ben şu karavana bir gideyim önce de. Sanki bir tık bir tık geliştirme, biraz daha fazla vursak daha iyi olacak gibi. Ne yaptın? Burada bir yanlış şöyle var.
Abi. Of, çok donuyor be. Çok donuyorsun.
I hear you.
I hear you.
Browse as long as you like.
You hear me. Peki. Lightning damage veriyormuş. otuz iki kırk sekiz. Ya bunun böyle şeyleri alıp, aynen böyle şeyleri, bu arada ben çok fazla fire'a da gittim. Yani şeylerde de çok fazla fire var. Ee, bir de bir de şu armor'ımızı falan maksimum life artı on dört armor. Charm slotu iki olan bir şey de arıyorum bu arada. Bulsam alacağım. seksen üç, şuna bak. Fire resistance'ı da var. Ama şununkine bak. Fire resistance, cold resistance, maximum life'ıma çakıyor. Mesela ben şunu bir buy desem. Buy deyince de alman lazım.
It suits you.
Hani mantık çerçevesinde. Dur bakayım.
Blessings.
Blessing.
Care for a story?
Ay seninle işim yoktu ya benim. Neyse dur bir saniye, bir şey bakacağım. Şunu bir satayım. Grand Life Flask. Tamam. Sanki bu on olması gerekiyordu ama on değil. Niye böyle oldu anlayamadım. Bir şey çözemedim ama. Sattım şunu da. Şu ne? Şunu da satacağım. Şimdi bir şey merak ediyorum.
Bu. İki tane var. Şu ne? Maksimum kalite. Hmm. Kalitesini arttır. Kalite.
I will tell your tale.
Hudut abi.
Quickly.
Neyin quickly? Çok takılıyorsun ya. Oo, vallahi gözlerimi şey yaptın.
Don't want to start a fight.
Cool wind.
Ha, sen gamble'cıydın değil mi lan?
Sila.
Sıra.
What is it?
Senden de bir bok alınmıyor. Armor. Armor iki yüz otuz üç armor alıyorum. Evasion tamam. Rezistanslarım. Lightning resistance'ım eksi on. Yok. Lightning resistance yok. Movement speed modifier eksi üç mü? Energy shield. Life, mana, spirit. Lightning resistance'ımın bu kadar olmayışı. Buna kaç puan acaba? Şu elemandan bir şey alacağım mı? Don anasını satayım, don. Don.
Who goes there?
otuz iki kırk sekiz. Şurası da otuz dört altmış elli dokuz pardon. Ya şunlardan bir tanesini atıyorum, alacağım. Yani gel aldım diyelim.
Strike like a scorpion. Warm nights.
Gel aldım diyelim hadi. Bunu use edemiyorum. Bunları, bu neymiş? Saçım nerede? Bir sürü de şey var anasını satayım burada. Bir sürü işime yaramayan şey var ama.
Şunu bir geliştirmek istiyordum ama şunu stash'ıma atayım. Şunu equip edeceğim. Aa, şunun yerine. Aynen. Şu stash'e gitsin bakayım. Sen de stash'e git. Sen de stash'e git. Stash'e git. Senin stash'e gitmene gerek yok. Armor'da iyi bir şey bulursam kullanacağım şunu. otuz altı life. otuz altı life. Life regeneration çok iyi. Abartmayayım da iyi işte. Şunları bir kullanacağız sonra ya. Hı hı. Biraz boşalttım etrafı ya.
Hmm?
Hmm.
I'll unburden you.
Sattım. Abi on dört. Hadi şunu equip diyeceğim ya. Ha, ona equip deyince öbürünü atıyor. Bu dex veriyormuş. Uuu, artı on bir dex verdiği için ben bunu kullanabiliyormuşum. Peki. Sen mi şurada dur hadi. Lan. Sıçacağım ha oyununa. Tamam. Charm slotları. Yani charm slotlarının nerede charm slot artar acaba? Ne zaman artacak?
Warm nights.
Şuraya gidelim. Act geçişini nasıl yapıyorum acaba? Ha, şu. Ha, geriye dönebilirim. Ama dönmeyeceğim. Şuraya gideyim.
Aa, böyle çok zor. Öyle dona dona çok zor.
Hammer and anvil!
Çok donuyor abi. Ben şimdi bunu nasıl devam ettireyim ki bu oyunu?
Hold them back while I open the gate!
Open the way.
Advance with me! There are two more gates we must open!
Hadi lan, bu böyle nasıl oynayayım ben bunu?
A dark shadow has fallen across the land.
Saçma. Saçma. Bunu böyle oynayamam abi. O ne lan? Abi böcek mi? Yürü abla. Zeyna. Altınımı alırım. Ne yapıyorsunuz lan? Gel. Gel peşimden. Allah Allah Allah. Kırarım ha. Oha, geri gidiyor, bir daha vuruyor. Manyağa bak lan. Bakacağım şunda bir şey var mı?
Break!
Bastıktan çok uzun süre sonra aksiyon geliyor. Yürü kız yürü. İlerle götü boklu. Wow.
Bir şeyler oluyor ama benim benden bağımsız bir şeyler oluyor. Benden bağımsız bir şeyler oluyor. Oha! Oraya ne ara gittim bile bilmiyorum. Biraz şöyle yapayım. Tıs. Bana vurdu lan. Yok, bunu böyle devam edemem ya. Çok mantıksız bir oyun oluyor. Şey yapamıyorum çünkü. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Bir şey benim mana sayımı mı azaltıyor ya? Ee, şey sayımı. yüz yetmiş altı çocuk. Yani şu an sıfırım mesela. Mantıksız şeyler yine ya. Biraz internet sorunsalı. Yapacak bir şey yok. Allah Allah, kafayı yedi ya. Abi şey yanlış. Bir şey yanlış. Şimdi normalde on tane ee, on consume alabiliyorum. Bir şey benim consum'umu azaltıyor, anlayamadım. Ya böyle bir şey mümkün mü? Anlayamıyorum. Abi bu on consume'luk bir şey. Bak bu. Allah Allah.
Kafam şu an almıyor.
What?
Şu abi. Buy item.
I will tell your tale.
Equip. Ay, şu an hala hep yedi olarak, yedi ve dokuz olarak görüyor. Allah Allah. ondu ama. Ne ara yediye düşüyor? Ya on tane içebiliyordum.
Open the way. You shall fall!
Modlayın lan. Bir anda hızlanıyor falan. Bunda bastıklarımı da anlamıyorum ne yaptım.
Face me!
Allah kahretmiş seni ya, oyun gibi. Bok yaptığımı hiç anlamıyorum. Yok, bunu böyle devam etmem ben. Bunu böyle devam edemem. Yani gitmiyor çünkü. Götürtemiyorum. Bunu böyle yapamam da.
Bu yayın burada biter. Bu kadar donarak oynayamam bu oyunu. Ee, internetteki sıkıntı böyleyse yapacak hiçbir şey yok. Hayırlısı olsun. Neyse. Oynadık azıcık. Azıcık ilerledik ama tam istediğimiz yere gelemedik. Sanırım buradan ötesinde biraz daha rahatlayacağız. Ama şunu fark ettim. Haritadaki o boss gördüğümüz arkadaş buymuş. Onu da mortlatmış olduk. Neyse. Videoyu izleyen arkadaşlar beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.